Yılları geri alamazsınız ama aynadaki yansımanızı geri kazanabilirsiniz. LIFU yoğun odaklanmış ultrason teknolojisi ile cildinizin alt katmanlarını sıkılaştırır ve kolajen üretimini arttırır. Ameliyatsız yüz gençleştirme isteyenler için en ideal yöntemdir. LIFU uygulamasının yanında kalsiyum aşısı da uygulandığında etkisi iki katına çıkarılabilir. Kalsiyum uygulaması ciltte iki ay boyunca kolajen sentezi gerçekleştirir. Cildinizi doldurmadan yukarıya doğru cildinize efekt verirken aynı zamanda içerisindeki etken maddeler sayesinde cildinizin parlamasına yardımcı olur. Bu uygulama hem LIFU uygulamasının yüz gençleştirmesini desteklerken aynı zamanda cildinizde etkin bir parlama ve canlılık gösterir. Daha genç ve dinamik bir görünüm için zamanı geri almak mümkün.